Telling me to dance, taking a chance.
Visa Center Slovakya Vizesi videomuza hoş geldiniz. Slovakya vize ücretleri: Havalimanı transit vize 80 Euro, kısa süreli Schengen vizesi 90 günden az olmak kaydıyla 80 Euro, 6-12 yaş arası çocuklara özel vize 40 Euro, 0-6 yaş arası çocuklara özel vize herhangi bir ücret talep edilmeden verilmektedir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info@visacenter.com.tr ve +90 850 307 96 81 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.
Telling me to dance, taking a chance.